Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere türevden şöyle güzel bir soru çözeceğiz. Sorumuz öncelikle bu müfredata ait değil arkadaşlar ama buradaki bilgiyi vererek o şekilde kurtarıyoruz payımızı. Ve bunu ben kendim yazdım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar çözüme geçmeden önce video durdurup muhakkak kendinize uğraşın. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Bu arada değerli arkadaşlarım, sorunun çözümü biraz zor olabilir ama lütfen sonuna kadar dinleyin ve çok güzel bir çözüm var. Onu da en sonunda tekrardan belirteceğim. Şimdi uğraştığınızı varsayıyorum, hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Fx türevlenebilir bir fonksiyon olmak üzere bize burada bir tane ifade vermiş. D bölü dx, yani türev almışız burada. Ln'li ifadenin içine fx fonksiyon atılmış. Ln'li ifadenin türevini alırken arkadaşlar içerisinde fx var ya. Fx'in türevi yani içinin türevi bölü içi diyoruz. Daha sonra burada bize fx fonksiyonu vermiş arkadaşlar. Biraz karmaşık ama sıkıntı yok, hallederiz. Ve bizden istenen ise f türev x. Şimdi arkadaşlar bize yukarıdaki bilgiyi boşuna vermedi. Yani ln'li bir ifade var değil mi? Daha sonra ln'linin türevini bana söylemiş. Şimdi arkadaşlar Y K S sınavında da öyle bir soru çıkarsa bir kere bize bu bilgiyi vermek zorunda. Bunu bilmemiz gerekir. Bize bu bilgiyi verdiyse de bu bilgiyi kullanmamız lazım. Yani ln'li bir ifade varsa o halde her tarafın ln'ini almamız lazım. Yani arkadaşlar hiçbir bilgi boşuna verilmez diyoruz ve o bilgiyi kullanmadan da çözüme gidemem diyorum. O halde hemen her tarafın ln'ini alayım. Şöyle ln fx diye yazdım. Tamam. Daha sonra sağ tarafta kocaman bir ln'li ifade var. Ama arkadaşlar burada arada çarpımlar var ve burada kesir var. Hmm. Logaritmada şöyle bir kural vardı. Onun bir hatırlatmasını yapalım. Kırmızı rengimi aldım. Şimdi arkadaşlar mesela logaritma m tabanında işte n çarpı c olsun. M N C uygun aralıkta tanımlı olarak alıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar burada arada çarpı varsa nasıl ayrılıyordu? İşte taban ortak kalıyordu. M tabanında n artı logaritma m tabanında c şeklinde ayrılabiliyordu. Ayrıca ikinci kuralı daha hatırlatalım arkadaşlar. İşte bu da logaritma m tabanında n bölü c olmuş olsun. Aynı şekilde M N C uygun aralıkta tanımlı. Daha sonra arkadaşlar bu logaritma özelliğini de hemen hatırlatalım. İşte taban yine aynı kalıyordu. Logaritma m tabanında n. Önce payını yazıyorum. Daha sonra eksi koyuyorum. Yani farkını aldım. Logaritma m tabanında c şeklinde yazılıyordu. Bu iki kuralı hatırlattıktan sonra şimdi çözüme devam edelim. Yani arkadaşlar biz burada neresine kullanacağız dersiniz. Burada çarpımlar yok mu arada? Şöyle. Evet hocam. E burada da bölü var. Yani yukarıdakini toplam şeklinde yazacağım. Daha sonra aşağıdakini fark şeklinde yazacağım. Hmm, bence daha iyi anlaşıldı artık. O halde arkadaşlar şöyle ln'ini de dağıtalım hemen. Ln ifadesi. Mesela önce birinci ifade.
Hatta bu birinci ifade de tekrar düzenlememek için bunu da üstünde hani karekök var ya, bunu üzeri bir bölü iki diye de yazabilirim. İşte şunu demek istiyorum. Karekök içinde x mesela x üzeri bir bölü iki şeklinde yazılabiliyor zaten. O şekilde direktmen düzenleyelim. Ln'in içinde ne var arkadaşlar? X küp artı bir var. Bunun üstünde de şöyle bir bölü iki ifadesi olacak. Daha sonra çarpı olduğu için araya artı ekliyorum. Tekrardan ln'li ifadeyi yazdım. Ne yazmış? X kare eksi üç x üzeri dört. Bunu aynen yazdım. Artı. Tekrardan ln'li ifade yazıyorum. beş x eksi bir üzeri dört artı ln'li ifade x eksi üç üzeri üç. Şöyle aşağı doğru geçelim arkadaşlar rahat yazmam için. Bunu da paydada olduğu için nasıl yazıyordu? Fark şeklinde yazıyordu. Dolayısıyla hepsinin önüne eksi olacak. Ln'li ifade iki eksi x küpün tekrar üzeri üç var. Eksi ln'li ifade x üzeri dört artı x kare artı x artı bir üzeri karesi var. Daha sonra tekrar bir tane daha var arkadaşlar. Eksi var burada. Ln'li ifade x kare artı bir karekök var. Dolayısıyla üzerinde bir bölü iki olacaktır. Evet, farkındayım, biraz uzun bir denklem arkadaşlar ama biz bunun üstesinden geliriz. Şöyle aşağı doğru kaydıralım. Şimdi arkadaşlar bir defa daha düzenleyelim rahat yazmamız için. Şöyle ln'li ifadenin içine fx atılmış. Daha sonra şuradaki bir bölü iki ifadesi hani üzerinde ya, işte logaritma e tabanında x küp artı bir üzeri bir bölü iki. Dolayısıyla bu bir bölü iki ifadesi hani başa düşüyor logaritmadan dolayı biliyoruz. E bunları hemen şöyle halledelim. Burada dört başa düşecek. Buradan düşecek. Buradaki üç düşecek. üç ifadesi düşecek. iki ve bir bölü iki ifadeleri başta düşecek. O halde tekrardan şöyle yazdım. bir bölü iki çarpı ln'li ifade x küp artı bir. Hemen hızlıca yazalım. Şöyle dört başa düşecek arkadaşlar. Çarpı ln'li ifade x kare eksi üç x artı dört çarpı ln'li ifade beş x eksi bir artı üç çarpı, bu arada arkadaşlar bu kısımları hemen atlayabilirsiniz. Ben hızlıca yazıp geliyorum hemen. üç çarpı ln'li ifade x eksi üç eksi eksi üç çarpı ln'li ifade iki eksi x küp eksi iki çarpı ln'li ifade x üzeri dört artı x kare artı x artı bir eksi bir bölü iki çarpı ln'li ifade x kare artı bir.
Evet, denklemi bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız? Yukarıdaki bilgiye tekrardan dönelim arkadaşlar. Yukarıda ne demişti? Ln'li ifadede. Ben ne yapacağım? Her tarafın türevini alacağım. Neden arkadaşlar? E çünkü bana türev soruyor burada. F türev x nedir diyor. Dolayısıyla her tarafın türevini almam lazım. Çünkü ln ifade var. Türevini aldığımda elime ne geçiyor? F türev x bölü fx geçiyor. Yani f türev x ifadesi elimde oluyor. E bana bunu soruyorsa her tarafın türevini alıp gelmem lazım. Ln ifadenin türevi nasıl alınıyormuş? Yukarıda tekrardan okuyorum arkadaşlar. İçinin türevi bölü içi. Unutmuyoruz. Tamam, şimdi tekrardan aşağıya kaydıralım. Ve şöyle her tarafın türevini almış olacağız arkadaşlar. Şöyle mavi rengimle devam edeyim. Neydi? İçinin türevi bölü içi. İçinde fx var. Türevini aldım. F türev x bölü fx. Tamam. Eşittir. bir bölü ikisi var çarpı. İçinin türevi yani üç x kare olur. Bölü içi. Dolayısıyla x küp artı bir geldi. Artı dört çarpı içinin türevi iki x eksi üç. Parantez şeklinde yazalım. Bölü içi. X kare eksi üç x. Artı dört çarpı içinin türevi beş bölü kendisi beş x eksi bir. Artı üç çarpı içinin türevi bir bölü x eksi üç. Eksimi koydum. üç çarpı içinin türevi üç x kare bölü kendisi iki eksi iki eksi x küp. Eksi iki çarpı şuradayım arkadaşlar. İşte burada biraz uzun bir ifade var ama hemen türevini alıp gelelim. dört x küp artı iki x artı bir bölü kendisi. Kendisi neymiş arkadaşlar? X üzeri dört artı x kare artı x artı bir. Tamam, son bir ifade var. Şunu da şöyle yazalım. Eksi bir bölü iki var çarpı içinin türevi iki x bölü kendisi x kare artı bir. Kesinlikle arkadaşlar bırakmıyoruz. Sonuna kadar devam edeceğiz. İşlemler ne kadar uzun olursa olsun bırakmıyoruz. Şöyle yazalım hemen tekrardan. F türev x bölü fx kendisi. Şimdi arkadaşlar şöyle işte sadeleşen bir ifade var mı diye bakalım hızlıca. Ee, bakıyorum şöyle. Sadece şuradaki ikiler gidiyor arkadaşlar. Onları da şöyle sadeleştirelim. Ve buradaki çarpanları da dağıtalım arkadaşlar. üç x kare. ikiyi dağıttım. iki x küp artı iki. Artı. Şöyle dördü dağıtalım arkadaşlar. sekiz x eksi on iki bölü x kare eksi üç x. Artı yirmi bölü beş x eksi bir artı üç bölü x eksi üç. Eksi üçü dağıtıyorum burada. Eksi dokuz tane x kare bölü iki eksi x küp. Daha sonra eksi ikiyi dağıtacağız burada. E, kaç yapıyor? Eksi sekiz tane x küp eksi dört tane x eksi iki bölü kesrinde ne var arkadaşlar? X üzeri dört artı x kare artı x artı bir.
Burada ikiler sadeleşmiş zaten. Dolayısıyla eksi x bölü x kare artı bir. Uzunca bir denklemi de bitirdiğimize göre arkadaşlar şimdi tekrardan istenilen kısma bir yoğunlaşalım bakalım. Şimdi her şeyi bulduğumuza göre fx ifadesini karşıya atalım ve arkadaşlar karışmaması adına kırmızı renkle yazıyorum şöyle. Şurayı parantez içinde almış olacağız ve fx'i karşıya atacağım. Yani şöyle yazacağız. F türev x'i buldum şu anda. Çünkü fx'i karşıya attım. Sadece elimde f türev x kalacak. Eşittir. Fx ifadesi çarpı şöyle parantezde yazalım arkadaşlar. Üşenmeden tekrardan yazalım. üç x kare iki x küp artı iki artı sekiz x eksi on iki bölü x kare eksi üç x artı yirmi bölü beş x eksi bir artı üç bölü x eksi üç eksi dokuz x kare bölü iki eksi x küp eksi sekiz x küp eksi dört x eksi iki bölü x üzeri dört artı x kare. Lütfen arkadaşlar kopmayın. Devam ediyoruz. Bırakmıyoruz. Artı x artı bir. Son defa yazıyoruz. Eksi x bölü x kare artı bir. Evet arkadaşlar sonuçta bitirdik artık. Gerçekten de zor bir soruydu ve çözdüyseniz kendinizi lütfen tebrik edin ve yorumlarda da mutlaka bunu belirtin arkadaşlar. Uğraşmış olsanız da yapsanız da yapamasanız da hiç önemli değil. Mutlaka uğraşın. Bu arada arkadaşlar fx'i yazdık ama bu şekilde cevaplar da olmayabilir. Şurada ne yapmanız lazım? Fx ifadesi yerine yukarıda olan fx hani bize vermişti ya. Şurada biraz karışık olan ifade yani. Şurada şöyle mavili alalım. Şu mavi kısmı tekrardan aşağıya yazmanız istenmiş olabilir. Onu da yerine yazarsınız ve cevap bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir soruydu. Şöyle uzaktan tekrardan bakalım yaptığımız işlemlere. Kendimizle artık gurur duyabiliriz. Ve şimdi çok da fazla uzatmadan videoyu kapatalım arkadaşlar. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.